Nihat Genç, MasterChef'te bu hafta PKK yemekleri. TV8 ekranları. MasterChef programı. Somer Şef, arkadaşlar bu hafta MasterChef'te önemli misafirlerimiz var, dünya şöhretleri aramızda, sırasıyla misafirlerimizi takdim ediyoruz: Amerikan Başkanı Biden, Kürdistan Federe'den Barzani, Fransa'dan Macron ve İYİ Parti'den Meral Akşener ve İmralı'dan Apo. Şimdi yarışmacılarımıza takımlara geçiyoruz, geçen haftanın kaptanı Kılıçdaroğlu. Somer Şef, Kılıçdaroğlu, bu hafta misafirlerimize hangi yemeği yapıyoruz? Kılıçdaroğlu, bu hafta Van dayatma yaptım. Somer Şef, Van dayatma, tabi yerel adı, orijinal adı, Amerika dayatma. Kılıçdaroğlu, millileştirmek için efendim, halkımız kıllanmadan yiyebilsin diye. Mehmet Şef, o bıçağı ötüne sokarım, ne lan milli zilli ayağı, bal gibi Amerika dayatmayı bize yutturma. Somer Şef, anlat bakalım Kılıçdaroğlu, Tatvan dayatmayı hangi işlemlerden geçirdin? Kılıçdaroğlu, şefim, önce, kılçıkları vatanseverleri temizledim, sonra partiyi marine ettim, 10 yıl tuzladım, limon sıktım beklettim. Sonra liberalleri çağırıp Atatürk kalıntılarını iyice eziklettirdim. Şöyle bir kendine çekti, suyunu fazlalıklarını verdi. Kimyonu biberi, tavaya attım, oh mis gibi. Mehmet Şef, ulan düzgün konuş benimle, pavyona atar gibi tavaya attım ne ayak. Somer Şef, şimdi ikinci yarışmacımız Kaftancıoğlu'nu çağırıyoruz, alkışlar. Anlat bakalım Kaftancıoğlu, bu hafta sen hangi yemeği hazırladın? Kaftancıoğlu, Diyarbakır oturtma. Danilo Şef, Diyarbakır'a oturmaya mı gittiniz? Kaftancıoğlu, değil şef, koyunları şöyle kurultaya yatırdım. 2 gün beklettim. İçindeki cumhuriyetçi kemikleri omuriliği çatur çutur kırıp kırıp çıkarttım. Koyun böyle löp löp elime geldi. Sonra İmamoğlu'yla mangalı yaktık. Mehmet Şef, bak, dikkatli konuş, seni o mangala oturturum. Somer Şef, şimdi diğer yarışmacımız Balbay. Balbay'a geçmeden ekürisi Tuncay Özkan. Anlat bakalım Tuncay, hangi yemeği yaptın? Tuncay Özkan, şefim ben bu hafta kerhane tatlısı yaptım, bilezik gibi geçirmek için. Danilo Şef, çok ayıp çok ayıp, kerhane tatlısı değil onun adı. Ona sömürge lokması denir. Somer Şef, nasıl yani? Tuncay Özkan, şefim önce yumurta sarısını çırptım, sonra Uğur Dündar'ı çağırdım, Atatürk posterini yatırdık, yumurta sarısını postere sürüp tatlıya iyice yedirdik, oh mis gibi. Mehmet Şef, bak oğlum kendine gel, sen kimin posterini yatırıyorsun, o posteri sana yediririm. Mustafa Balbay, şefim ben de Tuncay Özkan'a yardımcı oldum. Somer Şef, başka kimler yardım etti? Tuncay Özkan, Halk TV, KRT, Tele1, Cumhuriyet'ten Sözcü'den arkadaşlar. Tavukları önce bir güzel yıkadık, sonra kol kanat but parçaladık. Sonra tavuğun elini kolunu sıkıca bağladık. Başka çaresi kalmadı, fırına attık. Somer Şef, arkadaşlar şimdiki yarışmacımız Selahattin Demirtaş. Sen hangi yemekleri hazırladın? Demirtaş, şefim ben apo yalama hazırladım. Mehmet Şef, bak oğlum burası mutfak, yalattırırım seni. Doğru konuş bizimle. Ne yalaması oğlum, eğleniyor musun bizimle? Somer Şef, apo yalamada nelere dikkat edileceğini inceliklerini biliyorsun değil mi Demirtaş?
Demirtaş, önce bir güzel yalıyorsun. Yalarken diline ağda sürüyorsun ki kıllar bir güzel ağzına gelip iyice temizlensin. Mehmet Şef, oğlum ben burada cımbızla kopartacaksın demedin mi, nereden çıktı ağdası yalaması? Danilo Şef, valla biz İtalya'da tütsüleyerek yakıyoruz, ringa balığı gibi. Mehmet Şef, İmralı'da ringa balığını nereden buldunuz? Demirtaş, şefim, o ringa balığı değil, balıkçı argosunda pantolon balığı derler. Somer Şef, tek başına mı yaladın, arkadaşlardan yardımcı olan olmadı mı? Demirtaş, bir Cihangir ahalisi, liberal ekip, T24 gazetesi, Duvar, topluca. Şefim mutfakta bir Levent Gültekin var ki emmesine kopartmasına vakumuna diline hayranım. Mehmet Şef, oğlum sen bizle dalga mı geçiyorsun, kaç defa gösterdim, şöyle bildiğin tıraş makinesini alıyorsun, bak böyle aşağıya doğru. Somer Şef, şimdi de yarışmacılarımızdan Emre Kongar'ı çağırıyoruz. Sen bize hangi yemeği yaptın Emre Kongar? Emre Kongar, şefim ben Atatürk dolması yaptım. Şefim tarım toplumu Atatürk dolması bilmez. Atatürk dolması sanayi çağının yemeğidir. Şöyle, önce Cumhuriyet gazetesini Tele1'i masaya seriyorsun. Bıldırcınlara önce uçmayı, özgürlüğü, egemenliği anlatıyorsun. Mehmet Şef, bizi mi yiyorsun lan, bıldırcını bu mevsim nereden buldun? Emre Kongar, özür dilerim şef, keklik de olabilir. Kekliklere önce zıplaya zıplaya sıçraya sıçraya zeybek oynatacaksın. Sonra bir güzel demokrasi yağından geçireceksin. Sonra cızbız ateşinde gezdireceksin. Çıtır çıtır. İncecik kemiklerini sıyırıp sıyırıp afiyetle İzmirlilere, CHP seçmenine yedirteceksin. Mehmet Şef, yiyen var mı bari? Emre Kongar, vallahi şefim keklik bıldırcın gani gibi, Tele1'in kapısında eski generaller bile kuyruk oldu. Demokrasi diyen koşuyor, yetiştiremiyoruz. Mehmet Şef, sen maşallah bakıyorum iyi yere dükkan açmışsın. Danilo Şef, araya girmek istiyorum. Burada anlamadığım bir şey var. Yarışmacılar yemeği biz yaptık diyorlar ama kimseyi yemek yaparken görmedim. Yoksa içeride bunlara yardım eden birileri mi var, yoksa başkaları yapıyor buraya hazır mı getiriyorlar? Somer Şef, Danilo Şef, sen bir sus, bu milli bir mesele ve milli bir yemeği konuşuyoruz. Bu yemek çok tehlikeli bir yemek, Allah korusun iç savaş dahi çıkabilir. Yarışmacılarımız bu yüzden eylemlerinden sorumlu görünmemek için yemekleri gizlice yapıyorlar. Şimdi de yarışmacımız Uğur Dündar'ı çağırıyoruz. Uğur Dündar, sen hangi yemeği hazırladın? Uğur Dündar, ben en güvendiğim yemeği yaptım, yemeğimin adı, poster yemek. Mehmet Şef, yeme lan bizi, onun adı bal gibi gardırop yemeği. Bayramdan bayrama çıkartılıp giyilen smokinden adını almıştır. Tören festival yemeğidir, her gün yenmez. Bu yemekleri halk da yemez. Posterin nesini yiyeceğiz oğlum? Uğur Dündar, şefim, Ekmeleddin gibi çok güvenilir bir yemekle işe başladım, Ekmeleddin'in üstüne posteri soslayıp sundum, sonra, Meral Akşener buğulaması yaptım, posteri yağlayıp kızartma kağıdı gibi üstüne örttüm, sonra her akşam ekranlarda tavuklara servis ediyorum. Mehmet Şef, tavuk ne ayaklan? Uğur Dündar, tavuk değil, ördek. Ördeklerin eline kapıda Türk bayrağı veriyorsun, sen yemeği yaparken onlar da bayrak sallıyor.
Sonra ördeğin iç organlarını çıkartıyorsun, sonra, bilim diyorsun, sanat diyorsun, barış diyorsun, ördekler kendiliğinden tav oluyor. Mehmet Şef, yeni icat çıkartma oğlum, tav ne? Uğur Dündar, en güzel en masrafsız teknik. Yemek pişirilmeden yapılan yemektir, ördekler kendi kendilerine tav oluyor. Yani milli duygular içinde marşla coşkuyla anılarla ördeklerin ciğerleri kızarıyor. Danilo Şef, vallahi helal olsun, bu çok yaratıcı, ateş yok, fırın yok, tencere yok, ama ördekler tav olup pişiyor, çok yaratıcı bir çalışma. İşte dünya mutfağına Türk mutfağından bir mucize armağan. Uğur Dündar, aynen öyle, ördek seyirciler duygulandıkça ısınıyorlar, ateşleniyorlar ve gözleri buğulanıyor ve ördek kendiliğinden tav olup, Akşener'e Ekmeleddin'e oy veriyorlar. Somer Şef, Uğur Dündar'ı alkışlıyoruz, el değmeden ateşe tencereye mangala koymadan uzaktan gözler ve alkışlarla yemek pişirme tekniği için. Yerine geçebilirsin Uğur Dündar. Ve yeniden takım kaptanı Kılıçdaroğlu'nu çağırıyorum. Söyle bakalım Kılıçdaroğlu, çok ağır misafirlerimiz var, Biden burada, Barzani burada, Apo burada, Macron burada. Sence yemeklerinizi beğenecekler mi? Kılıçdaroğlu, şefim, satır bıçak kullanıp emcıklamasını iyi bilirim. Bu malzemeyle ortada Türkiye diye bir ülke kalmayacağına garanti veriyorum. Kesin beğenirler, çünkü Cumhuriyeti yıkmak için bu etnik menüyü mezhep menüsü elime veren onlar. Merve Kavakçı'nın eski kocasını dahi CHP'ye kattım, Atatürk'e kafir diyeni kontenjandan vekil yaptım, gıkını çıkartan olmadı. Şimdi dananın bir yarısını Apo'nun önüne koyuyorum. Ayk. Ke yiyecekler, çünkü başka muhalefet yok. Mehmet Şef, oğlum düzgün konuş, burası mutfak, sen gelmiş iç savaş çıkartacaksın, manyak mısın lan sen? Kılıçdaroğlu, iç savaş çıkartması şart, yemeğin tadı daha iç savaş çıkmadan yerine gelemez, zaten iç savaş çıkartmayan yemeğin tadı tuzu lezzeti olmamış demektir. Mehmet Şef, lan sapık, iç savaşı yemekte mi çıkartacaksın? Kılıçdaroğlu, hayır şefim, iç savaşı, anayasayla oynayarak, demokrasi ve barışla çıkartmak için uğraşıyoruz. Somer Şef, sen ne diyorsun Kaftancıoğlu, bu menüyle bir iç savaş çıkar ülke ortadan pat diye bölünür mü? Kaftancıoğlu, evet şefim, iç savaş gelmeden gerçek barış gelmez. Mehmet Şef, şuna bak satırı bıçağı araklıyor, kızım sen manyak mısın, bırak o satırı bıçağı masaya. Danilo Şef, hadi başlıyoruz, hazır. 5, 4, 3, 2, 1. Başla. Kılıçdaroğlu, şefim. Bu sefer, fitili ben ateşleyebilir miyim? Mehmet Şef, geç lan yerine. Sen, sana verilen reçeteden sorumlusun.